Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda PowerPoint'in altıncı dersine geçiyoruz. Bu dersimizde sizlerle birlikte PowerPoint'te hazırlamış olduğumuz bir slaytı, sunuyu nasıl videoya dönüştürebileceğimizi göreceğiz. Şimdi bunun için arkadaşlar öncelikle bir slide hazırlamamız gerekiyor. Ben bunu daha önceden hazırladım. Sadece kaydının nasıl yapıldığını göreceğiz. Bunun için öncelikle slaytımızı tamamladık ve ardından dosyaya tıklıyoruz. Daha önceki videolarımda Mac'te anlatmıştım arkadaşlar bunu. Şu an Windows'a geçmemin sebebi şu. Mac'te kullandığım PowerPoint'te video kaydı yok, e, yok arkadaşlar. O sebepten dolayı bu videoyu Windows'ta çekmek zorunda kaldım. Şimdi e, ne yapacağımıza gelecek olursak şuradan, şuradan tekrar söyleyeyim. Dosyaya tıklıyoruz. Buradan dışarı aktar seçeneği var arkadaşlar. Ardından şuradaki e, seçeneklerden video oluştura tıklıyoruz. Değişen sağ taraftaki ekrandan şuradan çekmek istediğiniz videonun, yani yapmış olduğunuz sununun şurada çözünürlükleri var arkadaşlar. Burada sunu, internet, düşük kalite. Siz eğer yüksek kalitede düşünüyorsanız bunu kullanabilirsiniz. İnternet ortamında şunu ya da işte fazla yer kaplamasın diyorsanız da bu seçeneği seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, benim için şu uygundur diyorum ve buna tıklıyorum. Ardından videoyu oluştur seçeneğini. Buradan sunumuza bir isim veriyoruz. Aykut Alp olsun. Ve nereye kaydediyoruz? Masa üstüne. Buradan daha önceden ben kaydetmiştim onları. Evet, silmişim. Kaydet diyorum. Ve alt tarafta bunun dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Videomuzun hazırlanması bitti arkadaşlar. Masa üstüne kaydetmiştik. Görmüş olduğunuz gibi burada. Şimdi buna çift tıklıyorum. Evet. Media Player'de çalıştırdı. Herhangi bir yere tıklamadan sayfa geçişlerini falan görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak yapıyor arkadaşlar. Şuradaki geçişlerin e, süresini belirlemek isterseniz şundan çıkış yapayım. Tekrar PowerPoint sunumumuza geliyorum. Dosya, dışarı aktar, video oluştur diyoruz. Buradan süresini belirleyebilirsiniz. Buradan on saniye yaparsanız her bir sayfanın geçişi on saniye sürer arkadaşlar. Şurada da eğer herhangi bir anlatım yapmışsanız sesli ses kaydı falan, yani PowerPoint'te tabii ki bunu şuradan o da şunu da söyleyeyim. E, ekle diyoruz. Ses ses kaydet. Yani ses kaydını direkt PowerPoint'ten yaptıysanız o zaman dışarı aktar seçeneğinden video oluştur. Buradan Şuradan kullan ya, e, kullan ya da kullanmayı seçerek istediğiniz gibi ayarını yapabilirsiniz. Video oluştur dedikten sonra şunu da söyleyeyim. Buradan isterseniz M P dört formatından, isterseniz Windows Media Player'da çalışacak, yani V M V uzantılı videoda oluşturabilirsiniz. Ama genelde kullanılan M P dörttür. M P dört kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kaydet dedikten sonra tekrar oluşturabilirsiniz. E, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.